Merhaba çocuklar. Bu hafta sizlerle bir ritim çalışması yapacağız. Bu ritim çalışması meyvelerle yapacağımız bir ritim çalışması. Ritim çalışmamızda elmamız, armudumuz, ayvamız ve muzumuz var. Evet, hecelerini düşünelim. Elma. Ritmi nasıl olur? Elma. Armut. Armut. Ayva. Ayva. Muz. Muz. O zaman alkış yapmadan, ritim yapmadan sadece söyleyerek önce elma, armut, ayva, muz. Şimdi ritimleyelim beraber. Elma, armut, ayva, muz. Şimdi söylemeden sadece ritimle, alkışla yapıyoruz. Son, 2, 3, 4. Tekrar. Şimdi bir değişiklik yapıyorum ve araya farklı bir meyve katıyorum. Portakal. Portakalı annenizden nasıl istersiniz? Portakal verir misin diye mi? Yoksa portakal verir misin diye mi? Efendim? Evet. Portakal. O zaman portakalın ritmi nasıl olacak? Portakal beraber portakal. Tekrar. Son kez. Evet. Şimdi ayvayı, armudu aldım. Bakalım nasıl olacak? Hazır mıyız? Önce söyleyelim. Elma, portakal, ayva, muz. Şimdi söylemiyoruz. Sadece çalıyoruz. Evet. İyi çalışmalar.